Sayın Şahin.
Teşekkürler. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü 140. Grup Maden Arama Sahası için toplam 766 alanda maden arama ihalesi yapılacağını açıklamış ve sahalardan 9 tanesi de Hatay'da yer almaktadır. Tüm dünya yenilenebilir enerjiye yönelmiş, doğa ve canlı hayatını önceleyen projeleri hayata geçirirken rant uğruna Hatay'da 75 bin dönümlük alanda maden arama sahası açmak ormanlarımızın, dağlarımızın tahrip edilmesine ve doğanın dengesinin değişmesine neden olacak, beraberinde felaketler getirecektir. 2200 dönümü turizm bölgesi ilan edilen Arsuz'da dağdan denize uzanan tarım alanları, mera ve orman sit alanları bu maden ve taş ocakları ile talan edilecektir. Hataylılar nefes almak, doğalarının katledilmemesini istiyor. 5000 hektar ormanımız yandı. Artık Hataylı'nın fazlasını kaldıracak gücü yok. AKP hükümetlerinin gelecek nesilleri düşünmeden yandaş doyurmak uğruna yaşam alanlarımızı hiçe saymasına karşı çıkıyoruz.